Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber mikro orijinal yayınlarının sıfırdan başlayanlar için geometri kitabında şimdi sırada yüz yirmi dördüncü videoya geldik. Sayfa iki yüz otuz altıdan devam ediyoruz. Gençler şimdi sırada sizlerle beraber deltoid durumunu inceleyeceğiz. Deltoid nedir? Bunlar hakkında konuşacağız ve dörtgenlerde artık belli bir aşamaya gelmiş olacağız. Dörtgen nedir gördük. Sonrasında paralel kenarı gördük, yamuğu gördük, eşkenar dörtgeni gördük ve deltoid eşkenar dörtgenle işte yani dörtgenlerin birazcık daha özelleştirilmiş bir hali oluyor. Bunlar hakkında çok e, net birkaç tane kuralımız var. Bu kurallar hakkında da konuşalım ve ilerletelim videomuzu. Şimdi hemen ne yapalım? Deltoid neydi? Konuşmaya bir geçelim. Evet gençler, bana diyor ki üçgende açı uygulamalarını bilmeliyim diyor. Tabanları aynı olan iki ikizkenar üçgenin oluşturduğu dörtgene deltoid denir diyor. Yani gençler bak şurada bir tane ikizkenar üçgen olacak. Burada ikizkenar olduğunu nereden biliyorum? Bak burada diklik var, kenar ortaylık var, açı ortaylık var. Hemen aklıma Daki geliyordu. Daki'de ne vardı? Diklik, açı ortay. Yani herhangi ikisi varsa diğer ikisi kesin vardı. O zaman şuradaki D A ile D B A B'nin eşit olduğunu da biliyorum. İkizkenarlık var. Ayrıca hocam şuradan hemen rengimizi de değiştirip e, onunla gösterelim daha rahat görün diye. Hocam bir de şurada bir tane ne var? İkizkenar üçgen var. Peki hocam sana diyor ki bu iki, iki ikizkenarlarda D B kenarı ikisinde de ortak. Ortak olan bir kenarı varken ikizkenarları birleştirdiğin zaman ne oluşuyormuş? Deltoid oluşuyormuş. O zaman A C kenarı benim için nedir? Hocam A D C ve A B C olarak baktığımız zaman birebir simetrik iki tane üçgen oluşturuyor bana. Yani simetri ekseni oluyor. Köşegenleri hocam dik kesişiyor. Bunu da göreceğim. Bak buradaki köşegenler hepsi dik kesişiyor. Ve bunlar açı ortay oluyor. Tamam mı? Peki bu açıyla bu açı eşit mi? Hayır. Bu açıyla bu açı eşit değil. Eşit olurlarsa da artık burada kare olayına girmen, girmen gerekiyor. Kare olur bunlar. Değil. Burada da ne oluyor? Kendi aralarında eşit açı ortaylar var. Peki bunları gördük. Hemen bir sorumuza bakalım. seksen demiş, otuz demiş, x demiş. Bana deltoid olduğunu söylüyor. Okey. Deltoid ise o zaman A C'yi birleştirirsem A C benim için simetri ekseni oluyor. Yani otuz dereceydi ya. Burası on beş derece, burası on beş derece olmak üzere açıortay oluşuyor. Burası seksen dereceydi. O zaman kırka kırk olmak üzere iki tane açıya bölünüyor. Açıortay oluşuyor. O zaman hocam şuraya baktığımız zaman kırk, on beş daha elli beş artı x üçgenin iç açıları toplamından dolayı yüz seksen gelmesi gerekiyor. At karşıya x buradan yüz yirmi beş derece olması gerekiyormuş. Ha bu arada burası x ise buranın da x olduğunu yukarıda söylemedim galiba. Şu açıyla da şu açı birbirine eş oluyorlar. Yani burası x ise burası da x. Burası yüz yirmi beş derece olduğuna göre buranın da yüz yirmi beş derece olması gerekiyor. Bu da aklınızın bir köşesinde dursun. Güzel. Bak şimdi bunu özelliği kullanacağım.
Burası yüz yirmi derece. Deltoid ya. yüz yirmi ise o zaman hocam buradaki A D C açısının da yüz yirmi derece olması lazım. Bak burada bir üçgen var. yüz yirmi artı elli artı x dediğim ifade yüz seksen derece oluyor. Yani yüz yetmiş artı x eşittir yüz seksen. X buradan on derece olması gerekiyormuş dedim. Evet gençler, deltoidin temel konu anlatımını yaptık. Temelde ne olduğunu konuştuk. İki tane üçgenin birleştirilmesiyle oluştuğunu öğrenmiş olduk. Bir sonraki videomuzda da, yani yüz yirmi beşinci videomuzda da deltoiddeki köşegenler neymiş bunları konuşacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sonra görüşürüz. Bay bay.